Arkadaşlar, bugün sizlerle mod Minecraft'ta mod incelemesi çekiyoruz. Minecraft P'de. Böyle bir mod indirdim. Bir tane kanaldan gördüm. Modun adını bilmiyorum. Böyle mutfak eşyaları ekliyor. Böyle dolap. Ama açılmıyor bu dolap nedense. Böyle bir şey daha ekliyor. Burada böyle şeyler ekliyor işte böyle. Eklemedim bıçağı. Böyle bir bıçak mı? Tam çözemediğim bir şey de ekliyor oyuna. Böyle tost mak ek, ekmek makinesi ekliyor. Ekmek pişirme makinesi, mikrodalga fırın ekliyor. Bunu çözemedim hala. Böyle bir şey daha ekliyor. Böyle zil ekliyor. Bir de bu klozeti ekliyor. Böyle iki tane böyle koltuk da ekliyor. Böyle koltuklar da var. İki tane de koltuk ek işte sandalye mi koltuk mu her neyse. Bir de böyle tabure ekliyor. Tabure de olmayabilir. Tam emin değilim. Böyle bir şey ekliyor işte, tabure mi neyse. İşte. Bu videoda böyle oldu. Bundan sonra bir tane daha mod incelemesi çekebilirim. Duruma göre belki çekerim. Shader kullanınca böyle shader'la mod yaparsam şey oluyor o zaman da. Durdurup duruyorum. Shader ve mod bir arada olunca. İşte ama ben böyle bir şehir yapmaya başladım ufaktan. İleride, ilerleyen günlerde bunun tanıtımını da çekeceğim. Bakın şu kap, şuraya da zil koydum. Burada da zil var. Bu mod hakikaten güzelmiş. Bu gece lambası diye bildiğim şeyi de koydum buraya. İşte masaları yaptım. Yukarılar da bunun aynısı. Bakmaya gerek yok. İsterseniz göstereyim. Aynısı. Bu da belediye başkanı yardımcısı. Bu da belediye başkanı. Böyle yaptım işte. Böyle bir modda yükledim. Bugün de böyle bir değişik video çek, mod inceledik. Videoyu burada bitiriyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.